Arkadaşlar merhaba. Çözüm üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. TÜMEVARIM bölüm ikideyiz ve test dörtteyiz. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar üç üzeri x eksi otuz iki bölü iki üzeri x eksi yetmiş iki küçüktür sıfır eşitliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Arkadaşlar buraya ben üç koyarsam yirmi yedi olacak. dört koysam seksen bir. Yani üç küçük geliyor, dört de büyük geliyor. Demek ki üstteki x sayısı üç ile dört arasında bir şey. üç virgül iki gibi düşünelim. Alt tarafa altı koyarsam altmış dört, yedi koyarsam yüz yirmi sekiz. Y de, pardon, alttaki x de altı ile yedi arasında bir sayı gibi düşünelim. Kökleri bu şekilde olsun. Ortalama birer değer verdik. Sonuçta ondalıklı sayılar. altıdan büyük değerler için altıdan büyük bir değer verin x'e, burası artı. Burası da artı arkadaşlar. altıdan büyük bir değer verirseniz artı, eksi artı. Dolayısıyla bu bölge sağlıyor. dört ve beş bir de altı sağlar. Dolayısıyla üç tane değer var arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ifade u çarpı v'yi bize sormuş. Logaritma dokuz tabanında iki bölü şurayı kesir olarak ters çevirsem bir bölü logaritma dokuz tabanında iki olur. Biliyorsunuz logaritmik bir ifadeyi kesir olarak bölme, e, çarpmaya göre tersini yazarsanız, bir bölü diye yazarsanız taban ve sayı yer değiştirir. Ters çevirip çarptığımızda logaritma dokuz tabanında ikinin neyi oldu? Karesi oldu. Burası da arkadaşlar bakın ln yirmi yedi bölü ln iki. Böyle bir ifade varsa ikisi aynıysa şunu taban olarak yazın. Bunu da üstteki sayı olarak yazın. Logaritma iki tabanında yirmi yedi diye yazabilirsiniz. Çünkü bunu tekrar ln tabanına çevirdiğinizde şu iki aşağıya yirmi yedi yukarı gelecektir. Ve bunun da neyi varmış arkadaşlar? Karesi. Logaritma dokuz tabanında iki çarpı logaritma iki tabanında yirmi yedi. İkisinin de kareleri var. Üstler aynı olduğu için tabanları çarpabilirim. Üslü sayı kuralı. Logaritma kuralı gereği şu sayı ile bu sayı aynı olduğunda birbirlerini götürebilir. Arkadaşlar dokuz üçün karesi, yirmi yedi üçün küpü. Şu üç başa geçer. iki bir bölü iki olarak başa geçer. Logaritma üç tabanında üç birdir. Şurası bir. üç bölü ikinin karesine çıkar. dokuz bölü dört. İkinci sorumuzun cevabı Adana. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Bakın bu açı y ise bu açı da y, bu açı da y, bu açı da y. Bunlar nedir? Yöndeş açılar. Yöndeş açılar. Şimdi sayın arkadaşlarım x artı y kaç derece oldu? yüz seksen. Dolayısıyla cos yüz seksenin sonucu nedir? Eksi bir çarpı.
Şimdi geldik sinüs doksan artı x. Arkadaşlar sinüs doksan artı x'i çevirelim açı çevirme kurallarından. İkinci bölgede sinüs y ekseni olduğu için işaret olarak artıdır. Y ile yapılan, y ekseni ile yapılan açıyı yazarsanız isim değiştirir fonksiyon. Kosinüs x'e dönüşür. Kosinüs x artı iki y'yi ben x artı y artı y olarak yazıyorum. X artı y neydi arkadaşlar? yüz seksen. Peki kosinüs yüz seksen artı y nedir? Bu da üçüncü bölgede. Kosinüsün işareti eksi. İsim değiştirmez. Çünkü x eksenine göre yazdığımızdan dolayı bu da kosinüs y olur. Şimdi eksiler gitti arkadaşlar. Cos x bölü kosinüs y. Dikkat ederseniz x ve y birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlıyorlardı. Yani ben cos x yerine kosinüs yüz seksen eksi y de yazabilirim. Çünkü x artı y neydi arkadaşlar? yüz seksendi. X yüz seksen eksi y'ye eşittir. Kosinüs yüz seksen eksi y sayın arkadaşlarım. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için ve isim değiştirmeyeceği için eksi cos y bölü cos y. Dolayısıyla cevabımız eksi bir çıkar. Mutlak fx eşittir üç denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Arkadaşlar önce üç x eksi ikinin mutlak değerini, üstteki denklemin mutlak değerini üçe eşitleyelim. üç x eksi iki ya üç olur ya da üç x eksi iki eksi üç olur. Buradan x eşittir beş bölü üç olur. Buradan da x eşittir eksi bir bölü üç olur. Tabi burada bulduğumuz değerlerin ikiden küçük olup olmadığına da bakacağız. Çünkü x'e ikiden küçük değerler yazabiliyoruz. beş bölü üç ikiden küçüktür bir nokta altı gibi. Bu zaten ikiden küçük. Buradan iki değer sağlar. Şimdi geldik x kare eksi yedinin mutlak değerinin üçe eşit olmasına. Buradan x kare eksi yedi ya üçtür ya da x kare eksi yedi eksi üçtür. X kare on, x kare dört. Şimdi x karenin dört olduğu durumda x ya ikidir veya eksi ikidir. Eksi iki olmaz arkadaşlar. Çünkü ikiden büyük eşittir diyor. Burada alabileceği değer ikidir. X karenin on olduğu durumda da üçün karesi on biliyorsunuz. Bir üç nokta küsur gibi bir sayı vardır. Bir de eksi üç nokta küsur gibi bir sayı vardır. Biz ikiden büyüğü alacağımız için x böyle bir değer olur. üç virgül küsur. Toplamda dört tane değer sağladı. Denkleminin köklerinden bir tanesi on beşmiş. Arkadaşlar denklemin kökler toplamı biliyorsunuz ki eksi b bölü a'dır. Köklerinden biri on beş, diğer köke eksi iki dedim. Eksi b'si eksi on iki a, a'sı da iki a. Şunlar gitti. Kökler toplamı eksi altı çıktı. O zaman diğer kök eksi yirmi bir çıktı arkadaşlar. Bir kökü on beş, diğer kökü de eksi yirmi bir. Şu toplamın en az olmasını sormuş. Biz bu x bir ve x ikiyi kafamıza göre yazdık tabii. Onlar değişebilir. Ben x bire eksi yirmi bir vereyim. Sonuç biraz küçük çıksın. Buna on beş verelim.
Eksi altmış üç artı otuz ne olur arkadaşlar toplarsak? Eksi otuz üç olacaktır. Üstte bir eşitlik verilmiş, bir denklem verilmiş ve dikdörtgenin alanını bize soruyor. Arkadaşlar bunu içeri dağıtırsak sin kare x artı sin x cos x artı cos kare x eşittir beş bölü dört olacak. Sin kare x artı cos kare x bir. beş bölü dörtten bir çıkarırsak sin x çarpı cos x bir bölü dört olacak. Dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpımı altı sin x cos x. Sin x cos x bir bölü dört olduğu için cevabımız altı bölü dört yani üç bölü iki. Denkleminin tüm kökleri tek katlıdır ve bu kökler bir, üç, beş ve ondur. F on iki sıfırdan büyük, G on iki sıfırdan küçük. Arkadaşlar fx çarpı gx'in kökleri x eksi bir, x eksi üç, x eksi beş ve x eksi on. Şimdi biz bunları fx ve gx arasında paylaştırabiliriz. Yalnız on iki koyduğumuzda şunların hepsinin pozitif olduğuna dikkat edin. F'in pozitif olması bunun baş katsayısının da pozitif olduğunu gösterir. G'nin negatif olması on iki koyduğumuzda herhangi biri negatif olmadığından dolayı kendi baş katsayısının negatif olduğunu gösterir. Sonuçta bunların payda veya paydada olması şu an çok önem taşımıyor. Çünkü burada eşitlik de yok. Biz bu kökleri sırasıyla tabloya yazalım. bir, üç, beş ve on. İşaret olarak artı bölü eksi eksi. Bu şekilde gittik arkadaşlar. Sıfırdan büyük olduğu bir şu nokta var, bir de şu nokta var. Burada iki sağlar, burada da altı, yedi, sekiz ve dokuz sağlar. Toplamda beş tane değer vardır. sekizinci sorumuzdayız. Arkadaşlar fonksiyonlarının kesişim noktalarının koordinatları toplamı nedir? İki fonksiyonun kesişim noktasını bulmak için ortak çözmek gerekir. Birbirlerine eşitleyelim ama eşitlemeden önce düzenleyelim. Şu toplamayı çarpım olarak yazabiliriz. Yani iki üzeri x ile bir bölü üç çarptığımızda iki üzeri x bölü üç olur. Hatta bunu şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Şu üç tabanında bir bölü üçü logaritma üç tabanında üç üzeri eksi bir diye yazsak sanki daha güzel olacak. Başa da attık. Şurası eksi bir oldu. O zaman fx logaritma üç tabanında iki üzeri x eksi bir oldu. Bunu gx'e eşitliyorum. Bakın şu eksi birler birbirini götürdü. Logaritma üç tabanında iki üzeri x, logaritma üç tabanında dört. O zaman iki üzeri x'in dört olması için x'in ne olması lazım? iki olması lazım. Herhangi birinde arkadaşlar x'e iki yazarsak y'yi de bulabiliriz. Zaten bu gx sabit olduğu için bakın ikisi de sabit değer. Direkt bunun y'si kesişim noktalarının y'si olacaktır. Şu eksi bir ne demek? Logaritma Ya da şöyle eksi bir artı logaritma üç tabanında dört kesişim noktalarının y'si. X'i de neydi arkadaşlar? iki idi. Bunları topluyoruz. bir eksi logaritma üç tabanında pardon bir artı logaritma üç tabanında dört oluyor. bir nedir arkadaşlar? Logaritma üç tabanında üç. Logaritma üç tabanında dört. Bunları birleştirirsek çarpım olarak logaritma üç tabanında on iki olur. Tepe noktası x ekseni üzerinde t noktası olan ikinci dereceden fonksiyonun grafiği verilmiştir. altmış derece A T altı birim. F altı kök üç nedir? Arkadaşlar burası altı birimse otuzun karşısı üç birim, altmışın karşısı üç kök üç birim. Burası da eksi üç kök üç olacaktır koordinat olarak. O zaman bu denklemin kökleri üç kök üç ve eksi üç kök üç. Y eksi üç kök üç, y artı üç kök üç çarpı a eşittir x diyebiliriz. Bu sefer parabolde roller değişti. Y'lerin yerine x, x'lerin yerine y geldi. Şu noktanın koordinatları da eksi üçe sıfır. Yani x'e sıfır, y'ye sıfır yazarsanız x'i de eksi üç olacak. Y'ye sıfır yazalım arkadaşlar. A çarpı eksi üç kök üç, üç kök üç, x de eksi üç olacak. Dolayısıyla eksi dokuz çarpı üç çarpı a eşittir eksi üç. Şunlar gitsin. Ee, şunlar gitsin. bir. A'nın da bir bölü dokuz olduğunu görüyoruz. O zaman bizim parabol denklemimiz çıktı. F altı kök üç diyor. Yani y yerine altı kök üç yazın diyor. altı kök üç yazarsak burası üç kök üç olur. Şurası da dokuz kök üç olur. dokuzlar sadeleşti. Kök üç kök üç üç. Cevabımız dokuz çıkar. F artı G çift fonksiyonlardır. Arkadaşlar bunları toplarsak zaten bakın çift fonksiyon geliyor. Ama toplayabilmemiz için topladığımızda şu geliyor. Bunun da x üzeri sıfırlı bir terim olduğunu düşünün. Fakat toplayabilmemiz için tanım kümelerinin kesişmesi gerekir. Üstelik de çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Yani tanım kümeleri burada neresiyse mesela k ise eksi k ise burada da artı k olmak zorundadır. Şimdi bir tanesi eksi yediden dokuza kadar gitmiş. Diğeri eksi beşten m'e kadar gitmiş. Şimdi bunun eksi yediye gelebilme ihtimali yok. Ama bu tanım kümesi olarak eksi beşten başlayabilir. O zaman burayı eksi beş alırsak burayı da artı beş almamız gerekir arkadaşlar. Şimdi burayı eksi beş, burayı da artı beş aldığımıza göre tanım kümesi olarak buradaki m sayısı ne oldu arkadaşlar? beş. Şimdi gx fonksiyonu ile ilgili bir soru sormuş bize. M'i bulduktan sonra bizim x kare artı beş x artı beş fonksiyonumuz. Eksi üç yazarsak dokuz, e, eksi on beş artı beş. dokuz eksi on beş eksi altı, eksi altı artı beş eksi bir.
on birinci sorumuz. Eşitsizliğinin çözüm aralığı eksi sonsuzla b aralığıdır. A çarpı b değeri kaçtır? Arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemde iki tane kök olabilir. O zaman artı eksi artı ya da eksi artı eksi gibi gidebilir. Ee, böyle tek bir yerin sağlaması mümkün olmaz. Çift katlı kök olsa o zaman ya artı artı diye gider ya eksi eksi diye gider. Yine belli bir yere kadar sağlaması mümkün değildir. O zaman bu birinci dereceden bir denklem olmalı. Yani a'ya biz iki verirsek bakın şu gider. altı x eksi on iki küçüktür sıfır, x küçüktür iki. Basit eşitsizlik haline geldi. Bakın bunun tablosunu yaparsak iki artı eksi. Şu bölge sağlıyor. İşte eksi sonsuzdan nereye kadar sağlıyor arkadaşlar? ikiye kadar. Bunun demek ki birinci dereceden bir denklem olması lazım. Tek bir kökünün olması lazım. B'nin de değeri o zaman kaç oluyor? iki oluyor. Toplarsak da arkadaşlar dört oluyor. on ikinci sorumuzdayız. Fx, Hx ve Gx fonksiyonlarında eşitsizlik sağlam, sistemini sağlayan bölgede A farklı renkle boyanmış bölge vardır. Diğerinde de B farklı renkle boyanmış bölge olduğuna göre A artı B nedir? Arkadaşlar önce bir bilgi verelim. Eşitsizliklerde y'yi pozitif olarak yalnız bıraktınız. Mesela y küçüktür fx. Eğer arada küçüktür varsa fx'in alt bölgesi taranacak demektir. Fx'in altında kalan bölge. Hx'in de üstünde kalan. H'ın üstü. F'in altı şurası var. F'in altında ve H'ın üstünde doğrunun üzerinde sarı renk var. Doğrunun üzerinde bir de yeşil renk var. Yine bu F'in alt tarafında kalıyor. Bakın F'in alt tarafı, parabolün tüm alt tarafı, doğrunun da üst tarafında kalan sarı var. Şuradaki artık krem renk midir nedir? Bir de yeşil var. A'nın buradan üç olduğunu görüyoruz. Geldik buraya. Y büyüktür Gx. Arkadaşlar Gx şu parabol. Y büyüktür Gx dediğinde bunun komple üst tarafından bahsediyor. Ve Y küçüktür Hx. Doğrunun da alt tarafından bahsediyor. Bu taradığımız bölgede doğrunun altında olan bir şu turuncu var. Şurası var ve şurası var. Üç tane renk de burada var. Dolayısıyla A artı B'nin altı tane durumu vardır. Evet arkadaşlar, umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.